Teşekkürler.
Türkiye'de evlilik yaşı kaç Hüseyin Bayrak? Olması gereken ne? Şu anda da yaklaşık 19 milyon 485 bin 977 kişinin bekar olduğu, yaklaşık 20 milyon insan bekar olduğu söyleniyor.
Yani 20 milyon.
Bu bekarlarla alakalı tavsiyen var mı? Evlensinler mi? Evlenmeleri için ne gerekiyor bunlara? Ne gerekiyorsa sen söyle, dinleyelim.
Bu yasalarla kimse evlenmez. Kusura bakmasınlar.
Niye?
Yani bu yasadan kaynaklı.
Yasadan kaynaklı mı bu? Ekonomiyle alakası yok mu bu iş?
6284 yasa İstanbul Sözleşmesi'nden sonra bu olaylar yaşandı.
Evet.
İstanbul Sözleşmesi'nden sonra evlilik böyle şey gibi düştü.
Çünkü doğum oranı artık o kadar düştü ki 1,5 yok yani.
Bakın bu yasalarda kimse evlenmez. Bu yasalarda kimse çocuk yapmaz. Her gün çevremizde değişik insanlara duyuyoruz, öğreniyoruz. Ve genç bunları duyduğu zaman niye evlensin ya?
Hmm.
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bizim neslimizi tüketecek olan, Türk nüfusunu bitirecek olan bir operasyondu. Ve başarıyla uygulanıyor maalesef yani şu anda. Ve bu sayı 20 milyon doğrudur. 20 milyon civarında bekar var, hiç evlenmemişler.
Evet, 30-40 yaşında neredeyse merdiven atmış, hiç evlenmemiş adam ya.
Mesela evlenmiyor, evlenmiyor. Çünkü yasalar kadın erkeği, özellikle erkekler kaçıyor evlenmekten.
Kadını erkeği fark etmiyor. Yani.
Yani kızlar daha fazla avantajlı konumda.
Kızların için avantaj bu durum.
Ondan avantaj konumda olduğu için onlar daha fazla kaçmıyor ama özellikle erkekler evlenmekten kaçıyorlar şu anda.
Hmm.
Evlenmek istemiyor. Yani bu
Erkeklere tavsiyem var mı? Evlensinler mi?
evlensin diye adam intihar edecek yani.
Evlenmek intihar şu anda.
Yani intihar gibi bir şey yani.
Hmm.
Yani mesela devlet evlenmeden, cinsellik yaşayan, evlenmeden birliktelik yaşamaya son derece destekliyor.
Gayrimeşru ilişkiler.
Yani sonuna kadar açık.
Hiçbir suçu yok.
Hiçbir suçu yok ve destekliyor.
Eskiden bir suçu vardı bu işin.
Bunu destekliyor. Yani evlilik dışı birliktelikler şu anda revaçta.
Evet.
Avrupa'da 30 yıl önce, 40 yıl önce başlayan olay biz de şu anda geldi ve şu anda biz Avrupa'ya geçmek üzereyiz.
Türkiye'nin de başına geldi.
Mesela Finlandiya'da veya da Danimarka veya da İskandinav ülkelerinde %90 bekarlık oranı. Yuva kurma olayı %10 bile değil yani.
Hmm.
Ve biz hızla onları yakalayacağız yakında yani.
Cehennem.